Çok özür dilerim. O kadar pişmanım ki. Seni buralara sürüklediğime, seni bu cehenneme soktuğuma o kadar pişmanım ki. Bu işi artık sonlandırmamız lazım. Sen burada olduğun sürece sana gün yüzü göstermeyecekler. Seni hep böyle ağlatacaklar, üzecekler. Sözleşmeyi de sana verdiğim parayı da unut, tamam mı? Sözleşmeyi hemen feshediyoruz. Para da sana helali hoş olsun. Benim aslında bu kararı daha önce almam gerekiyordu. Ama basiretim bağlandı işte. Sana bunu kimsenin yaşatmaya hakkı yok Ayşe. Benim de seni burada daha fazla tutmaya hakkım yok.